Milli Eğitim Bakanlığımızca yerini dijital oyunlara bırakmış olan geleneksel çocuk oyunlarımızın yaşatılması için Yüz Yüze 100 Çocuk Oyun Projesi devreye sokuldu. Bu projenin amacı unutulmuş olan geleneksel çocuk oyunlarımızın tekrardan çocuklarımızla beraber yaşatılması. Milli Eğitim Bakanımız Profesör Doktor Yusuf Tekin'in belirttiği gibi Cumhuriyet'in 100. yılı eğitimin 100 yılı olacak demiştir kendisi. İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Doktor Ömer Yahşi ve Konak İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Serdal Şimşek'in de destekleriyle Konak Namık Kemal İlkokulu'muzda bugün de gördüğünüz gibi çocuklarımızla bu oyunları tekrar hayata geçirdik. Oyunla tanışır. Çocuklar dünyayı oyunla tanırlar. Kendi varlıklarını, kendi etkinliklerini, bir takım becerilerini oyunlar sayesinde kazanırlar. Bu oyunlar sayesinde de öğrencilerimizin bu program başladığından beri çok daha eğlendiklerini gözlemliyoruz. Vakitleri daha faydalı vakit olarak geçiyor. Ve tabii ki malum yine günümüzün gündemimizde olan otizm, ekran bağımlılığı gibi pek çok sorunun da bu geleneksel çocuk oyunlarımızla öğrencilerimizi birleştirdiğimiz takdirde o sorunların da çözebileceğine inanıyoruz. Öğrenciler bu oyunlarla kendilerini keşfederler, dünyayı keşfediyorlar, kuralları öğrenirler ve bu kuralları öğrendikleri zaman da daha verimli, daha mutlu ve daha güzel çocuklar yetiştirdiğimizi görmek bizleri çok mutlu ediyor. Bu projede emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Zaten okulumuzda, ya daha doğrusu Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde olan tüm fertler bunu çok iyi bilirler. Çocuklarımız teneffüslerde ve beden eğitimi, oyun derslerinde, özellikle ilkokul için söylüyorum, vakit geçirmekte çok zorlanıyorlardı. Yani sadece teneffüsü yemek yemek ve sağdan sola koşmak olarak ya da sadece tuvalet ihtiyacını gidermek olarak giderirken bu oyunlarla tanıştıkları sayede şükürler olsun hepsi çok mutlu. Şu anda çünkü bu oyunların daha fazla yayınlaşması lazım. Yaygınlaştırmayı da başaracağımıza çok çok inanıyorum. Çok mutlular. Bizim için önemli olan şey de zaten onların gülen yüzleri.
Çok güzel oyunlar. Hep Hepsi çok güzel oynuyor arkadaşlarım da. Hepimiz birbirinden güzel oyunlar var. Hem
Sen bu oyunları daha önce öğrenmiş miydin, biliyor muydun yoksa ilk defa mı gördün?
evet, İpi atlama ve çuvalı öğrenmiştim. Diğerlerini bilmiyorum pek fazla. Bu yüzden yani öğrenmek güzel oldu. Oradan ayrılma hissi yok yani. Hiç böyle gitme hissi yok. Sanki orada bütün yıl orada kalacakmış gibi. Yani o kadar zevkli, o kadar. Yani anlatamam.
Bazılarını biliyordum ama bazılarını bilmiyordum. Yeni oyunlar öğrendim. Bence güzel oldu. Yani bence eğlenceli geçti hem.
Bu etkinlikler çok güzel oldu. Bazı oyunları yeni öğrendik. Mesela yani şey bilmiyordum, çuval yarışını yeni öğrendik mesela.
En çok hangisini sevdin?
Çuval yarışı.
Yani teneffüs zil çaldığında biz oynuyoruz. Sonra işte çok iyi eğleniyoruz, arkadaşlarımızla oynuyoruz, iyi geçiniyoruz.